Bak şimdi. Geliyorum, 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 geliyorum. Kim burada?
Zeya.
Bak bak. Şimdi bak ya. Hatıra olacak. Sadece Zehra'yı çekiyorum. Hatıra, hatıra, hatıra. Bum. Bum. <laughs> Geldim, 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 geldim.
Dikkatli bakıyor ki acaba ne diyor diye. Gözüne bak.
Bum. Bekleyin şimdi. <laughs>
Tamam tamam. Oy oy ne etti?
Bak bak.
Dedi ki ağlayayım da kurtulayım.
Geldim, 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 geldim.
Tamam tamam yeter yakmaya başladı bırak.
Bu.
Korkuyor baba ya. Ben senden korkuyor.
Yaklaştırıyor da korkuyor.
Dursun, bekle şimdi, bekle.
Uzaktan bir şey demeyeyim de.
Özgür. Ka- Mert. Yeni videomuz hayırlı olsun. Kadir.
Haftada bir video atıyor.
Haftada her gün oğlum ne? Ee, Zehra Hanım.
Abi abi her gün abi abi her gün bir Bay video çekiyor.
Bay bay yapalım. Bay bay.
Bana bunları atıyor.
Hadi. Kapatıyorum.
Bana.
Ve iyi geceler.
Ya ama yenge yenge ya.
Like atın. Like atmayı unutmayın. Ee, abone olun. Ee, şu tuşa, o tuşa, bu tuşa.
Yastıklı yerden. Özgür. Özgür. Totoruşkoku.